Biraz.
Dün sokağa çıkma yasaklarında nasıl yaptın kardeşim?
Sokağa çıkma yasaklarında köprünün altında yattım. Ve köprünün altında yattım. Ondan sonra yemek bulamadık. Yemek yemedik. Ay, ay susuz. Ya.
Bu Aksaray'da Saraçhane var ya, bisikletçiler çarşısı.
Evet.
Alt geçit.
Evet.
Orada yüz yüz elli tane insan yatıyor sokakta kalan. Onları devlet şimdi almış otellere yerleştirmiş kanka, Ekrem İmamoğlu. Valla. Ben de şimdi şeye gidiyorum. Havvani aradı. Eşya taşıyacakmışız. Yardım lazım bizim kızların evine. Yani moruk dikkatli olun Recep. Yani harbiden dikkatli olun. Polis çünkü sokakta kalan kalmayan ayırt etmiyor. Cezayı kilitliyor kanka. Şeyler nerede buralar?
Vallahi ora yatıyordu ama nerede yatıyordu?
Allah Allah, nerede yatıyor?
Ya buranın yanındadır ya bizim orada yatıyor.
Senin şu gözüne ne oldu?
Ay, bura.
Sağ gözüne. Ha.
Ya orada rahatsızım var ya. Uyumadım ya.
Bakayım bir.
Uyumadım ya. Kızarmış.
Aa, kan tutmuş.
Ya, ya, o geçiyor ya. Geçiyor. Geçiyor.
Aslan Recep, seni izleyenlere söylemek istediğin bir şey var mı?
Buradan selamlar, sevgiler, saygılar. Hepsinden Allah razı olsun. Allah işini gücünü rast getirsin. Bize yardım eden battaniyen var, Allah razı olsun.
Battaniyen var mı? Bir ihtiyacın, bir gediğin var mı?
Sağ olasın. Yok, Allah razı olsun şimdilik.
Diğer çocukların?
Vallahi şimdilik. Onların da yok ama olduğu zaman ben sana şey derim, haber ederim.
Tamam, şimdi ben gideceğim. Ee, biraz dikkatli olun. Bu süre biraz sıkıntılı bir süre. Koronavirüs muhabbetlerinden uzak durmaya çalışın. Yani insanlarla aranızda temas olmasın, anladın mı? Yani biraz sağlığınıza, sıkıntınıza dikkat edin. Hani sonuç itibariyle yine sizin bünyeniz diğer insanlardan daha sağlam. Ama şey yapma. Sabret. Allah günün birinde illaki bu belayı da başımızdan atar, tamam mı? Sadece biraz sabret. Bir de başınızı belaya koymayın. İnsanlardan uzak durun.
Yok.
Yani hiçbir şey için geç değil. Ben ufaktan bir farkındalık oluşturmaya başladım. İnsanlar bu videoları izliyorlar. Yani günün birinde kral bir adam çıkacak. Sana diyecek ki o Recep'le beni tanıştır. Ben ona iş bulurum. Gelsin işte şurada çalışsın, burada çalışsın diye. Seni yani sokaktan kurtaracak yiğit bir delikanlı arıyorum, anladın mı? Güzel bir insan arıyorum, her şeyi güzel olacak. Sadece sen tevekkül et Allah'a, sabırlı ol, anladın mı? İsyan etme kardeşim, her şey düzelecek. Tamam mı? Seni çok seviyorum. Bir isteğin arzun var mı benden?
Allah razı olsun. Görüşürüz abi.
Hadi bay bay.